I know you told your friend you're not okay.
Bir tane mi yiyeceğiz şimdi?
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yeni bir videodan merhaba, günaydın. <laughs> Nasılsınız? Biz iyiyiz. Şimdi Lidya'ya müslisini yaptım, onu yediriyorum. Lidya normalde sabahları yumurta yedirmeye çalışıyorum çoğunlukla. Yani haftada bir gün falan belki şundan veriyorum. Bazen sabahları çok erken uyanınca yumurta yemek istemiyor. Aç, gel. Gel gel. Ha, ona mı oturacaksın? Bir saniye, oturmak istiyor. Otur ama burası güneş biraz anneciğim, dur. Ne diyordum? Normalde sabahları yumurta yediriyorum. Protein olsun diye. Çünkü zaten protein çok fazla sevmiyor, et falan. Al bakalım. Haftada bir gün falan da işte böyle çok erken uyandığında yumurta da yemek istemiyor. O zamanlarda böyle bunu veriyorum. Bu da şu Cow & Gate'in müslisi. Daha doğrusu porridge'i bu. Ama artık biz müslisine de geçeceğiz. Çünkü Lidya bayağı bir büyüdü buna göre. Aç. Ama ben bunu seviyorum, böyle şey olmasını. Lapa şeklinde olmasını. Lidya da güzel yiyor. Normalde bunun ölçüsü 1 kaşık toza 2 kaşık süt şeklinde. Aç. Ama ben 3 kaşık süt koyuyorum çünkü çok katılaşıyor. Güzel olmuyor katı olunca. Bakın 3 koyduğum halde bekledikçe böyle kıvamı bayağı katılaştı. 4 kaşık bile süt olsa olur yani. Öyle. Aç bakalım. Bu benim aldığım red berry'li, yani kırmızı meyveler aromalı. Ama muzlusu falan da var galiba. Başka markalarda da var yine. Kendamil falan da gördüm markette dün. Aç. Hatta şimdi Türkiye'ye giderken de bir paket götüreyim diyorum. Böyle yemek yediremediğimiz durumlarda falan veririm. Bu ürünlerin şeyini seviyorum. İçinde hiçbir koruyucu falan yok ya. Evde yaptığınızda aslında birebir aynı oluyor. Yani bunun içinde böyle tahıllar var. Sonra böyle çilek parçacıkları, ahududu parçacıkları ve vitamin B varmış sadece. Başka hiçbir şey yok içinde. Al bakalım. O yüzden seviyorum yani bunları. Bence annelere de kolaylık, bebeklere de böyle farklılık oluyor. Her gün değişik bir şey yapmıyorsanız.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But
Selam. Biz bu sabahı nasıl sabah ettik? Yani daha doğrusu geceyi nasıl sabah ettik gibi oldu. Yok. Bu sabahı nasıl öğlen edeceğiz? <laughs> Bilmiyorum çünkü saat daha 9 ve biz yaklaşık yarım saattir dışarıdayız. 8.30'da çıktım dışarı. Hatta belki daha önce bile çıkmış olabilirim. Ve Lidya'yı parka getirdim. Çünkü Lidya sabah 6.30'da uyandı. 6.30'da uyandığı için aşırı uykusu geldi. Daha böyle bir saat falan olmadan. Ve evde aşırı mızmızlanmaya başladı. Yani hiçbir şekilde tutamıyoruz. Ne oyun oynamak istiyor, ne kitap okumak istiyor. Böyle sürekli bir mızıklanma böyle şey içerisindeydi. Onun üzerine ben de dedim ki hemen bebek arabasına atayım, dışarı çıkayım. Orada zaten uyursa uyur, uyumazsa parka götürürüm. Orada enerjisini atar. Eve gelince uyur diye. Gerçekten de parka gelene kadar uyudu. Böyle uyuyor. Parkta da ben sallanıyorum o yüzden geldiğimiz için. <laughs> Böyle parkta zaten bomboş. Bu arada ben bu parkı yeni keşfediyorum. Biz hep şuradaki parka gidiyorduk hemen karşıda. Burayı nasıl hiç görmemişim bilmiyorum. Burası tam bir bebek parkıymış. Hiç bu tarafa, bu parkın burasına nasıl gelmem? Bir de diğer park da hemen şurası yani çok da uzak da değil. Burayı bugün keşfettim. Artık buraya getiririm Lidya'yı. Onu daha çok seveceği bir yer. Daha kolay oynar yani bebek oyuncakları olduğu için. Arkamdan da metro geçiyor, bizim metro. Öyle işte. Bugün de böyle parktayız. <laughs> Durabildiğim kadar dışarıda duracağım. Çünkü gerçekten bugün evde sanki rahat vermeyecek gibi hissediyorum. O yüzden böyle dışarıda rahat rahat takılalım. Oynasın parkta markta. Artık acıkınca falan eve giderim.
I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. The silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Sabah geldik, bomboştu. Şimdi bayağı kalabalık oldu park. Hem tenis oynayanlar hem parka gelen çocuklar, anneler falan. Böyle şu anda gayet kalabalık ama biz artık gidiyoruz. Ben yoruldum çünkü. 2,5 saattir falan dışarıdayız. Biraz da gidip evde delirelim.
Evet, 8.42'de girdiğimiz parktan şu an 11'de çıkıyoruz. Tam 11 saat. Yani yaklaşık 2,5 saattir evden dışarıdayız. Umarım kızım eve gidince artık güzel güzel oyuncaklarınla oynarsın birazcık. Ben daha kahvaltı etmedim, düşünün. Geldim buraya sabahın köründe. <laughs> Neyse, bana da birazcık yürüyüş olmuş oldu. Artık gidelim eve.
5, 1, 2, 1, 4, 1, 2, 1,
Gel oynayalım. Hadi gel oyun alanına gidelim. Sen biraz oyun alanında oyna. Gel. Gel. Ses çıkarıyor. Ses çıkarıyor kızım. Hadi amca. O ses çıkarmıyor. Sessiz o. Ne? Mö diyor.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Baba. Baba. Bak. Gel. Bebeğini de Bak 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 bak. Kafanı vuracaksın lan bunu. Çok dikkat edin.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bugün akşam yemeğinde hamburger menü yaptım. Lidya'ya da benimkinin yarısını, yani yarısına yakın bir kısmını kesiyorum. Zaten eti çok sevmediğim için. Lidya'ya da ondan veriyorum. Bir de patates falan seviyor tabii. Öyle bugün de akşam yemeğimiz hamburger oldu. Hadi görüşürüz. Selam, günaydın. Nasılsınız? Ben bugün böyle sonunda bir ütü yapıyorum. Yani ütüyü o kadar nadir yapıyorum ki gerçekten en üşendiğim işlerden biri. Çünkü şu ütü masasını kur kaldır zor geliyor. Halbuki kurulu olsa o kadar üşenmem. Bir de şey oluyorum böyle. Hadi renkliler de yıkansın birlikte ütülerim. Hadi beyazlar da yıkansın. Hadi siyahlar da yıkansın derken o sırada zaten bir makine daha çamaşır çıkıyor. Öyle öyle. Vallahi yapıyoruz bakalım bir şeyler. Neyse. Bu hafta sonu yine yatılı misafirimiz var. Geçen hafta da vardı arkadaşımız. Zaten gördünüz az bir şey. Bu hafta sonu da var. Yine Türkiye'den gelecek. Hatta bu hafta sonu dedim yani bu akşam.
<laughs> Cuma akşamı. Gelecek hafta sonu da onunla gezeceğiz. Evi yine yani bir misafir ağırlama moduna soktum. Şimdi Soner çalışıyor. Onun işi bitince de biraz o odayı tekrar misafir odasına çeviririz. Zaten gerçi sadece 5 gün önce diğer misafirimiz gittiği için tam böyle şeyde yapmadık. Hemen nevresimleri, çarşafları falan yıkadım. Hazır bekliyordu. Hiç kaldırmadım bile bir yere. Öyle. Yani ben seviyorum ya misafir ağırlamayı. Hoşuma gidiyor evde birilerinin olması. Şu şeyim vardı, bunu bir yıkayıp ütüledim de böyle kanguruyla bebek taşıma şeyi. İçine kangurunuzu takıp üzerine bunu giyiyorsunuz, böyle sweatshirt. Bebiş üşümesin diye üzerine kapatabiliyorsunuz. Bunu aslında orta kısmını çıkarıp normal sweatshirt olarak da kullanabilirim ama muhtemelen kullanmam. Bu renk zaten çok benim rengimde değil fazla. Ama severek de kullandım yani. Amacına hizmet etti. Ama şimdi satışa koyarım diye düşündüm. Biraz da gerçi tülermiş üstü. Belki onu bir makineyle alayım önce. Tüy toplama makinesiyle alırım. Ondan sonra satarım. Alan kişi de yeni bir şey almış gibi olsun. Ay bu pantolon da çok güzel falan ama o kadar kırışıyor ki. Bunu mesela Prag'da giymiştim ve Prag'dan döneli <laughs> bir ay oluyor. <laughs> Ve yeni ütülüyorum. Gerçekten isterdim yani şöyle bir ütü odam, çamaşır odam, ütü odam olsun. Ütü masasını hiç kaldırmayayım ama maalesef öyle bir şansımız yok burada. Gerçi benden çok da Soner isterdi muhtemelen. Çünkü o daha çok ütü yapıyor, daha sık yapıyor. Ben genelde böyle işte biriktirip biriktirip ütüleyip sonra uzun bir süre onları giyerim. Zaten çok kıyafetim de olduğu için sıra gelmiyor. İdare ediyor yani beni o. Ama Soner çok tişörtlerini, gömleklerini çok ütülediği için o böyle her dışarı çıkışımızdan önce neredeyse bir ütü masası açar. Öyle. Ama bir tane de işte küçük masaüstü ütü masamız var neyse ki. Onu kullanıyor daha çok. Aslında bu sefer henüz çok fazla bir şeyim birikmemişti ama ortalıktan kalksınlar diye hemen ütüleyeyim dedim biraz da. Çünkü bir de birikmedi ve birikmiyor da. Evde çok durduğum için zaten ev kıyafetleri daha çok giyiliyor. Dışarı kıyafetleri az giyince de fazla ütüye falan da çıkmıyor. En çok tişört çıkıyor genelde. Tişörtleri de kurutma makinesinden hızlıca çıkarırsanız hemen biter bitmez çıkarıp katlayınca ya da asınca çoğunda ütüye ihtiyaç kalmıyor. Öyle durumlar işte. Neyse şu ütüyü hızlı hızlı yapayım şimdi.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay Then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Bu arada şu Next elbiseyi Lidya'ya 2 pound'a sanırım ikinci elden aldım. Ve görüyor musunuz ya, bir yıkadım, ütüledim. Yepyeni ya, yepyeni. Next'ten aldım desem hiç şey yapmam yani, şaşırmam. Çok tatlı. Ve gerçekten Next'te bu 15 pound falandı sanırım.
I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Neredeyse geçecekmiş mangonun içi. Bak şunu da sor hangisi güneş falan diye.
Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Kızım, aa sen bunları biliyor musun?
Even though I offer all of the solutions.
O ilk baş sayfada işte ya.
I wish you loved me
Bunlar hangisi
Kapaktaki.
like I love you, it's stupid.
güneş kızım? Göster güneşi.
When I'm alone with you I never feel lucid.
Güneş hangisi? Evet.
I wish I wasn't struck by Cupid.
Arı nerede arı? Arı.
I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless.
Evet. Ayçiçeği peki?
I feel diluted, my heart's been wounded.
Ayçiçeği nerede?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Burada. Yıldız nerede yıldız?
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Yıldız o arı. Yıldız nerede?
Play with me like cats and a string.
O da
You don't understand the pain it brings.
çorap. Çorap o kızım.
You don't ever wanna give me wings.
Arabayı göster arabayı.
You don't ever
Bunu mu?
Sincap nerede anneciğim?
wanna set me free.
Sincap'ı göster babana.
Evet, sincap. O bildiklerini göstermek. Çorap.
Çorap hangisi çorap?
Çorap da orada. Peki kuş nerede kuş? Cik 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 mavi kuş. Mor renkli kazak. Mor. Hepsi mor.
Lidya'ya şimdi böyle mango doğradım. Mangoyu şöyle bir aparat almıştım. Onunla doğruyorum. Daha doğrusu çekirdeğini bununla çıkarıyorum. Çünkü mangonun tam ortasında böyle ince geniş bir çekirdeği var ve ben onu hiç ayıramıyordum. Çok yapışık oluyor böyle mangonun kendisine.
Baba.
Bu gerçekten bayağı kurtarıcı oldu o açıdan.
Bebek arabası. Yeni.
Hoşuma gitti yani.
Kırmızı yeni.
Hem de bayağı keskin yani, çok da kolay kesiyor. <laughs>
Ekmek vereyim mi kızım?
Dur ben sana biraz ekmek vereyim. Belki seversin. Üstüne de ekmek karpuz öyle düşün kızım. Gel. Al bakayım. Nasıl istiyor? Tam meyve de verecek annen. Aç bakayım ağzını. Aç. Lidya.
Şimdi gelecek misafir için bu odayı ayarlayacağız. Çünkü burası misafir yatağımız. Sonra çalışma masasını alacağız. Yatak odasına götüreceğiz şimdi. Sonra da buranın yatağını falan yaparız. Hadi taşıyalım. Bir yere bağlı değil değil mi hiçbir şey?
Yok değil. Şey yaptım. Biraz şöyle dik yap.
Ne yapayım? Geri mi göndereyim? <laughs> Bir sene her kamerayı bir sene kullanıp iade edeyim.
Gel. Otur. Şimdi çocuğu aç.
Ben bir tuvalete gidiyorum. Dışarı çıkacağım demiştin ama istersen de çalış yani. Bu ilaçları alacak mısın buradan?
Evet ya alacağım. Oranın da şeyini değiştiriyordum.
Ha, ben de işte.
Evet, misafir odamızın son hali böyle. Yatağı hazır. Şurada iki tane raf boşalttık eşyalarını koyabilmesi için. Zaten şuraya falan da valizini açar. Keşke şu buzluk da olmasaydı tabii ama hiç yoktan iyi bence. En azından özel odası var diyebiliriz. Yani şimdiye kadar kalan herkes rahat etti. <laughs> Umarım bu arkadaşımız da rahat eder. Burası hazır olduğuna göre ben de şimdi yemeğe gideyim. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Soner Lidya'yı uyuturken ben de biraz banyoyu ve mutfağı temizler, toparlar. Günü bitiririm. Arkadaşımız da gece böyle 1'de falan gelecek. 1-1.30 gibi herhalde. Rötar olmuş biraz da uçakta. Daha fazla olmaz umarım. Gelir hemen yatar zaten. O zaman hadi birazdan görüşürüz. Havlularını unutmuştum. Onu da böyle yatağın üzerine bıraktım. Bu arada perdeyi de çektim tam olarak kapatmasam da. Çünkü gece gelecek zaten. Hemen yatar. Sabah da ışık uyandırmasın. Çok erken hava aydınlanıyor 5'te. Rahat rahat uyusun dedim. Böyle. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. O arada Lidya'nın mama sandalyesinin kılıfını falan da hemen makineye attım. Onlar da yıkansın bir yandan diye çünkü leke falan olmuştu bayağı. Şimdi banyoya geldim. Hızlıca bir banyoyu temizleyeceğim. Zaten temizdi. Toz falan pek yok. Toparlayıp işte klozeti, lavaboyu temizlerim. Öyle.
Duşakabinin için temizledim. Camları da kendim duşa girince temizleyeceğim. Çünkü şimdi temizlersem tekrar su lekesi olacak. O yüzden duşa girince temizler çıkarım. Birazcık tavanı da ıslattım. O iyi olmadı ama neyse artık kurur bir şekilde.
Temizliği bitirdim. Duş aldım. Şöyle bir saçlarımı tarayayım. Artık oturacağım. Çünkü dinlenmem lazım ve Bridgerton'ın yeni bölümleri geldi. Dün akşam 1,5 bölümünü izledim. Sonra çok uykum gelince yattım. Şimdi kalan bölümleri izlemek istiyorum artık. Birazcık onları izleyeyim. Arkadaşımızın da uçağı 2 saat falan rötar yapmış. Bayağı gece 3.30 gibi falan gelebilecek. O yüzden onu beklemeyeceğiz yani yatmak için. Yatarız, sonra uyanırız o geleceği zaman. Ben şey düşünüyordum yani Bridgerton'ı izlerken zaten uyanık kalırım diye. Ama yok, o kadar kalamam. Kalırsam da yarın Lydia'ya kim bakacak? <laughs> O yüzden kalmam. Birazcık izleyeyim, sonra da yatarım diye düşünüyorum. Bu videoyu da burada kapatıyorum artık. Yarın yeni vloga başlarım diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Orada günlük hayatımdan daha fazla şey paylaşıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.